Herkese selam. Evet, uzun bir aradan sonra arkadaşlar tekrar beraberiz. Ve yeni Captur'le geldim bu sefer karşınıza. Pandemi süreciyle biliyorsunuz çok fazla çekim yapamadım sizlere. Ama yeni Captur'le beraber bu aracı bekliyordum. Sağ olsun Murat Bey de bize yardımcı oldu. Geldik ve şu an sizin için bu çekimdeyim. Arkadaşlar araç benim oldukça hoşuma gitti. Yani şöyle diyebilirim size. Clio'yu almışlar, S U V yapmışlar. Clio'nun S U V'u gibi düşün. Evet, şöyle. Jantlar falan elmas kesim olarak geçiyor. Benim çok ama çok hoşuma gitti. Renk efsane arkadaşlar. Şöyle bir de ağacı geçtik. Arka far tasarımı inanılmaz olmuş. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Bu arada araçta eller serbest var. İkon en full olduğu için bakın. Şu led stoplar ve led sinyaller çok güzel olmuş ya. C şeklinde bakın, sinyal de yandı. Hatta şöyle bir aç kapı yapayım ben size. Yani Renault artık kendini bayağı geliştiriyor. Bakın şu Captur yazısı da yeni Volkswagen V A G gruplarında da artık hepsinde olduğu gibi. Bu arada araçta şöyle göstereyim. üç yüz altmış derece kameranın arka kamerası. Arkada demir alanlar. Şöyle bir difüzör de var. Güzel olmuş. Difüzör de benim hoşuma gitti. Şöyle dönüyorum. C sütunlu ama C şeklindeki arka stoplar çok çok hoşuma gitti. Şöyle yandan tekrar. Evet. Şöyle bir etrafını dönün. Bu araçta arkadaşlar renk opsiyonu oldukça fazla ve bunlar yeni renkler şeklinde gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi Clio tarzı tampona inen C ledler ve full led farlar. Şu ambiyans da oldukça güzel olmuş. Sis farı yok araçta. Şu gördüğünüz boşluğu da göstereyim. Buradan hava fren kanallarını biraz daha havalandırmak için buradan hava veriyor. Bu da yine Renault teknoloji mühendislerinin oldukça başarılı bir işi diyorum. Evet, şu ön panel, kromajlar, büyük bir Renault. Kromajın şöyle gelip fara kadar devam etmesi, farın içine girmesi. Kesim jantlar. Bunlar gördüğüm kadarıyla evet iki yüz on beş elli beş on sekiz boyutunda. Arkadaşlar bunlar tabi opsiyon olarak yan gelmesi.
Arka alana kadar gelmesi güzel. Çift renk opsiyon olarak geliyor. Üst tarafı siyah, beyaz ve bir de ne renk alıyorduk? Bir renk daha vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir de bej rengi var. Alttaki renkler zaten efsane dediğim gibi. Farlar şey yaptık. Bagaja bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de bagaj olayımız. Evet arkadaşlar, şunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kademeli bir bagaj kısmı var. Şu şekilde. Şimdi bakın şurayı şöyle kaldırıyorum. Şunu şöyle kaldır. Murat Bey sizden rica edeyim. Şöyle yaptığımız zaman, pardon arkadaşlar. Tekrar bagaj oldukça derinleşti. Bakın şurada da bir bak nasıldı? Heh, aynen öyle yapıp ve böyle bir olay var arkadaşlar. Bagaj hacmini daha da genişletiyor. Bu bayağı güzel bir şu şekilde de yeniden çekebiliyorsunuz. Bu da Captur'un özelliklerinden. Captur'u daha da güzelleştirmiş. Kapatabiliriz isterseniz onu koyun Murat Bey. Şurada iki tane. Tabii bunlarda biliyorsunuz otomatik bagaj yok. Bu segmentte buradan elle kapatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, dışıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hadi gelin bir de aracın iç kısmına geçelim. Anahtarsız giriş çalıştırma. Eller serbest var biliyorsunuz, araç ikon olduğu için en full pakette. Bu arada anahtarı gösterelim. Anahtar kısmı şu şekilde. Eller serbest var araçta. Araca girerken direkt e, girebiliyorsunuz veya tuşla da basıp açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle girdik. Şimdi arkadaşlar bu araçta opsiyon olaraktan şöyle bir e, gri döşeme yapmışlar. Bu arada döşeme kısmına baktığınızda döşeme kısmı şöyle söyleyeyim, benim çok hoşuma gitti. Oldukça yumuşak bir malzeme kullanmışlar. Kaliteyi arttırmış biraz ama şurada sertle yumuşak arası bir plastik geçişi var diyebilirim. Şöyle gelin iç kısma geçelim. Biraz aracın içini anlatayım size. Şimdi direksiyon bir önceki nesil Clio ile aynı. Şöyle görünebilirsiniz. Pardon, şöyle göstereyim. Evet. Bir önceki Clio ile hemen hemen aynı. Hemen hemen değil, aynı direksiyon simidi. Ön konsol şöyle çift ekran olmuş. Bu ekranlarda da yine bir geçişler var. Bunları da ben size şimdi anlatacağım. Burada geniş ekran var. Normal bu da opsiyon. Standartta daha küçük bir ekran geliyor. Ama bu navigasyonlu olan büyük ekran ekstra opsiyon şeklinde geliyor. Fena değil, güzel bir ekran ama biraz geçişler kısmında şöyle diyeyim. Sanki e, zorlama var gibi.
Onu Apple Music'te bulamadım.
Biraz e, hızlı gelmiyor. Şöyle yapalım tekrar. Mesela radyoyu açtım. Bu arada ses sistemini bir dinleyin.
Üç basamak birden yükseldi. on bir numarada Frost featuring Alex Lander, Yesterday.
on bir numara.
You
Tatmin edici. Şöyle kısalım. Ses sistemi olarak tatmin edici bir ses sistemi var arkadaşlar. Ben beğendim. Yani e, Clio'm vardı demiştim belki size. Ben de bir Clio aldım. E, geri değiştirmek zorunda kaldım falan ama e, ses sistemi fena değil. Yani idare eden, yani üst sınıf, yani çok üst sınıf olmasa da güzel, tatmin edici bir ses sistemi var diyebiliriz. Klima kontrol paneli aynı şekilde tek taraflı klima var. Şöyle çalıştırarak göstereyim aracı. Bu arada start stop şurada. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Açılış şu şekilde. Şuradan derece, şuradan da kademeler. Ama bu tuşlar güzel olmuş. Ben Clio da böyleydi benim. Clio da çok hoşuma gitti. Mesela güzel. Bayağı kullanışlı, bilmiyorum. Benim o kromaj alanlardan falandan da bayağı güzel. Şurada U S B girişi ve çakmaklıklar var. Ee, bu araçta ekstralar var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Yine opsiyonlu. Bakın şu MySense tuşu, şuna bastığımız zaman direktman, e, sürüş moduna geçiyor araba. Ondan sonra dörtlü aç kapa. Park yardım asistanı var bu arabada arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman ha, üç yüz altmış kamera vardı bu arada, onu da söylemeyi unutmayalım. Şöyle baktığınız zaman, e, araba dikey, yatay her şekilde, bakın şöyle paralel, çapraz, bu şekilde bütün, e, parklarda yani üç yüz altmış kamera yardımıyla, e, kendi yerini bulup girebiliyor. Şöyle de üç yüz altmış kamera tuşu var. Şuna da bakın, şunu kapatalım, pardon. Şunu kapatayım. Şuna da bastığım zaman gördüğünüz gibi üç yüz altmış kamera ve geri görüşü açıyor. Ya arabayı doldurmuşlar. Güzel olmuş biraz, evet, fena değil. Ama birazdan fiyatlarından da bahsedeceğim. Fiyatlar dudak uçuklatıcı. Şurayı kapatıyorum. Tekrar şu home tuşuna basayım. Pardon, şu tuşa basayım. Ee, şunu açalım. Pardon, neyi göstereceğim size şuradan. Ee, heh, ayarlar kısmından ha, gördüğünüz gibi MultiSense araç konfigürasyon ayarlar. Dediğim gibi, e, araçta kör nokta uyarı sistemi. Şöyle şuradan görürseniz bakabilirsiniz. Bakın. Şurada kör nokta uyarı sistemi var araçta. Şurada yine bu sistemleri açan mesela şerit takip asistanı buradan açıp kapanıyor. Ondan sonra ışık ayarları ve far ayarları da burada gördüğünüz üzere. Sinyal konudaki kromajlar da yine oldukça güzel. Şu ekranla ilgili size göstereceğim. Bakın şimdi bu ekranların değişmesini göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle. Bu arada aracın şuradan, e, konfigürasyonunu yapıyorsunuz. Mesela gösterge panelini açıyoruz şuradan. Bakın şimdi ben değiştireceğim. Eco modunda güzel ya, böyle biraz değişik güzel şeyler yapmışlar. Buna dönüyor. Konfortta şu moda dönüyor.
Regular'da böyle çift ekrana dönüyor ve Sport aldığınızda da direktman tek ekran ve güzel bir ekrana dönüyor. Ee, güzel, kullanışlı, geniş bir ekran var. Bununla beraber şuradan aydınlatma kısmını göstereyim arkadaşlar size. Bütün şöyle yan kısımlardan, pardon şöyle göstereyim. Bakın mora çevirdim. Bir aydınlatma iki taraflı koltuklarda. Bu da güzel bir ambiyans olmuş. Bu arada alt kısımda şurayı da aydınlatıyor. Sinyalin, pardon, vites topuzunun altında. Bu arada vites kısmını anlatacağım size arkadaşlar. Bu bayağı bir teknoloji geliştirmiş Renault. Bunu beğendim. Gördüğünüz gibi bir B M W'lerde olan Z F gibi. Yani şu şekilde. Şöyle yapayım. Ve park freni bu şekilde. Vites kısmını beğendim. Bu vites de şöyle havada uçan bir alan gibi. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada da kablosuz şarj alanı var. Şu şekilde. Burada auto hold ve el freni. Burada kol dayama. Şu kol dayamanın alt kısmını da göstereyim. Burada çok küçük bir derin ama oldukça küçük bir alan var. Yani araç e, anlattığım kadarıyla oldukça hoş, güzel, kombine. Benim beğendiğim. Direksiyon çok sevdim. Direksiyonu beğeniyorum zaten Clio'dan dolayı. Gelin bir de arkaya geçelim. Şu ön tarafı kendime göre bir ayarlayıp arkaya geçiyorum. Ee, bir de size arka kısımda diz mesafesini göstermek istiyorum. Aracı kendime göre ayarladıktan sonra evet. Şu an kendime göre ayarlı. Bu arada arkadaşlar bu arabada şöyle gördüğünüz üzere şunu kapatalım. Ee, bir sunroof var. Cam tavan demeyelim. Küçük bir sunroof var. Şurada yine aynı döşemeden var. Güzel. Bayağı güzel. Piyano bilekler güzel. Şurada geniş bir, pardon yansıma olmasın. Geniş bir saklama alanı var. Torpido. Bu da oldukça güzel. Koltuklar biliyorsunuz Clio ile hemen hemen aynı. Bir fark yok. Şimdi gelin bir de arka kısmı yapalım. Ee, şuraya yeni bir S O S butonu koymuşlar. O da yol yardımı yapıyor. Gelin bir de arkaya bakalım ve çekimimizi bitirelim. Evet. Arka kısmımızda geniş bir S U V olmaması mesafenize bakmanızı istiyorum. Bakın. Şöyle yaptığımızda oldukça ferah. Burada iki tane yine şarj edecek soket alanı var. Arka koltuklar baş mesafesini göstermem gerekirse de pardon. Pardon arkadaşlar, şöyle gösterelim. Baş mesafesi de oldukça fena değil. Şurada yine aydınlatma paneli var. Beyaz yanan.
Şöyle ön kokpiti bir de şu şekilde göstereyim size. Arkadaşlar benim şu vites topuzu ve bu vites alanının şöyle bir uzay modu gibi uçak bir şekilde olması. Alt tarafta e, wireless şarj telefonlar için ve yanında da telefon kartlarının olması. Şöyle ön kokpiti de gösterdiğim zaman oldukça hoşuma gitti. E, yeni Captur'un e, fiyatlarını şimdi e, Murat Bey'den de sizden yardımcı olalım ama biraz yüksek, oldukça yüksek hatta Türkiye koşulları için. E, tabii bunu ne kadar kişi tercih eder bilemiyorum. Fakat araç benim çok çok hoşuma gitti. E, sizin de hoşunuza gideceğinizi düşünüyorum. Bu arada yorumlarınızı yapmayı mutlaka e, esirgemeyin. Murat Bey, size e, fiyatla ilgili bilgi almak istiyoruz. Şimdi bu aracın e, fiyatlarıyla ilgili e, üç yüz civarı diye ben biliyorum. Doğru mudur?
Ortalama fiyatı o iki yüz yirmi bir binden başlıyor.
Evet.
Ee, gayet uygun segmentlere göre fiyatlarını e, piyasadaki en uygun araç.
Şöyle farları da yakalım arkadaşlar. Tabii üst segmentlerde, yani dolusunu aldıkları zaman bu araç üç yüz elli dört yüz bin lira kadar çıkıyor.
dört yüz bin bandına kadar çıkıyor opsiyonlara göre.
Dediğim gibi üç paket var. Joy, Touch ve Icon.
İkon şeklinde.
Bununla beraber e, motor olaraktan da benzin ve dizel var. E, Joy paketlerin düz vitesine e, bin motor geldiğini biliyorum.
Hı hı.
E, daha sonrakiler bir üç yüz otuz beygir ve bir üç yüz elli beş beygir ki bu araba bir üç yüz elli beş beygir demiştik. Şu farı tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar ya. Çok şık ve şuradaki şu yandaki üç boyut olayı oldukça güzel. Yani Renault bu sefer yapmış bence bu kısımlarda oldukça güzel. Şöyle uzaklaştığınızda da zaten kendisi kapatıyor. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı ve istediğiniz araçları e, bekliyorum yorumlara yazmanızı. E, artık yavaş yavaş tekrardan çekimlerimiz başladı. Yeni modeller var. Bunların da hepsini çekeceğiz. E, diğer eski videoları etraflardan izle, benim eski videoları izleyebilirsiniz. Kanala beğenip like atıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.